Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Bu içerik hoşunuza giderse beğenerek ve videoları paylaşarak destek olabilirsiniz. Ve hala sır ve manaya katılmadıysanız abone olarak bu yolculukta hep birlikte ilerleyebiliriz. Aristo, Platon'un akademisinde 20 yıl boyunca eğitim aldıktan sonra kendi okulunu kurmuş. Bilgi masa başında değil, dünyanın içinde hareket halinde keşfedilir prensibine uygun olarak derslerini öğrencileriyle birlikte yürüyerek yapmış. Onun en büyük devrimi ise gözleme ve mantığa dayalı sistematik bir araştırma yöntemi geliştirmesi. Platon'un duyuları küçümseyen idealizmine karşı çıkarak gerçek bilginin ancak somut olgulardan yola çıkarak elde edebileceğini savunmuş. Bu bilimsel yöntemin en erken ve en güçlü temeli. Aristo, hocası Platon'un idealar kuramını kabul etmez. Ona göre her şey madde ve formun birleşiminden oluşur. Madde bir şeyin ham ve biçimsiz malzemesidir. Heykel için mermer blok, canlı için hücreler buna örnektir. Form ise maddeye kimliğini veren, onu o şey yapan özdür. Heykeltıraşın zihnindeki tasarım ya da bir meşe ağacının içindeki ağaç olma potansiyeli gibi. Bu anlayıştan yola çıkan Aristoteles dört neden fikrini geliştirmiş. Yani bir şey neden yapılmış, hangi formu taşıyor, onu kim ortaya koydu ve hangi amaç için var. Bu yaklaşım, yani teleolojik bakış, Aristo'nun evreni amacı olan, düzene sahip bir bütün olarak görmesinin de temeli. Aristoteles'e göre doğa, potansiyellerini gerçekleştirmeye çalışan varlıklarla dolu. Her şey kendi doğasında gizlenmiş olan özüne ve mükemmelliğine ulaşma amacıyla hareket eder. Ve madde bir şeyin potansiyel olarak başka bir şeye dönüşebilme kapasitesidir. Örneğin tahta masa olma kapasitesine sahiptir. Form ise bu potansiyelin gerçekleşmiş, ete kemiğe bürünmüş halidir. Aristo gerçekliğin içinde yaşadığımız bu dünyada olduğunu savunurdu. Bu dünyayı anlamanın yolu ise gözlem ve mantıktan geçiyordu. Bu perspektif Olimpos'un çok tanrıcılığına bir karşı çıkıştı. Olimpos tanrıları kıskanırlar, öfkelenirler, savaşırlar, hatta hile yaparlardı. Yani insani zaaflara sahiptiler. Aristoteles içinse bu tanrı kavramıyla bağdaşmazdı.
Onun tanrısı, yani ilk hareket ettirici, mükemmel, değişmeyen, duygulardan ve maddi olandan tamamen arınmış saf bir akıldı. Bu tanrı evreni harekete geçirmişti. Ancak sonrasında olan bitenle kişisel olarak ilgilenmiyor, doğa ve kurbanlarla da ikna edilemiyordu. O dönem için oldukça devrimci bir düşünceydi bu. Aristoteles, şimşeğin Zeus'un öfkesi, depremin Poseidon'un kızgınlığı olmadığını savundu. Ona göre doğa olayları kendi içlerinde işleyen doğal süreçler ve sebeplerle açıklanmalıydı. Bu yaklaşım doğayı anlama çabasını tanrıların kaprislerinden kurtarıyor ve bilimsel düşüncenin temelini atıyordu. Yani Aristoteles, akılcı ve felsefi bir tanrı anlayışı getiren ilk filozoftur. Aristo'ya göre canlıyı cansızdan ayıran şey ruhtur. Ruh, canlı bedenin formu ve amacı gibidir. Ona göre beden tek başına yeterli değildir. Ruh onu tamamlar ve işlevli hale getirir. Örneğin göz başlı başına bir canlı olsaydı onun ruhu görme yetisi olurdu. Aristoteles'in en önemli düşüncesi varlık hakkındadır. Bir şey neden var olduğunu ve onu var eden şeyin ne olduğunu ararken töz kavramını kullanmış. Töz, kendi başına var olabilen şeydir. Tek tek insanlar ya da tek tek hayvanlar birer tözdür. Fakat Aristoteles çok daha büyük bir soru soruyor burada. Her şey değişiyor, her şey hareket ediyor. Peki bu değişimin en başında ne var? Bunun cevabı ise ilk hareket ettiricidir diyor. O hiçbir şeye ihtiyaç duymaz ve hiç değişmez. Tamamlanmış, kusursuz bir varlıktır. Yalnızca kendisi düşünür. Ama bu mükemmellik diğer varlıkları da etkiler. Tıpkı çok güzel bir şeyin insanı kendine çekmesi gibi ilk hareket ettirici de evrendeki her şeyi potansiyelini gerçekleştirmeye yöneltir. Kısacası Aristoteles'e göre evrendeki her şey kendi içinde taşıdığı potansiyeli açığa çıkararak en mükemmel haline ulaşmaya çalışır. Aristo, mantık biliminin kurucusudur. Doğru düşünmenin kurallarını ilk kez o sistemli olarak ortaya koymuştur. Onun en önemli katkısı ise kıyas yöntemidir. Kıyas, akıl yürütmedir. En ünlü örneği ise tüm insanlar ölümlüdür. Sokrates bir insandır. O halde Sokrates ölümlüdür.
Bu yöntem yüzyıllar boyunca Batı düşüncesinde büyük bir otorite olarak kabul edilmiştir. Aristoteles, bilginin duyularla başladığını savunur. Ona göre zihin başlangıçta boş bir levha gibidir. Tüm bilgilerimiz duyuların bıraktığı izlerle oluşur. Tekrar eden izlenimler hafızada birikir, sonra deneyime dönüşür. Deneyim belli bir durumda neyin işe yaradığını bilmektir. Örneğin bir bitkinin hangi hastalığa iyi geldiğini öğrenmek gibi. Fakat asıl bilgi bundan sonra başlar. Akıl deneyimlerden yola çıkarak genellemelere ulaşır. Böylece evrensel ilkeleri bulur. Sonra bu ilkelerden yeni sonuçlar çıkarır. Kısacası Aristo'ya göre bilgi duyulardan başlar, aklın ilkelerine yükselir, sonra yeniden hayata döner. Bu hiç bitmeyen bir öğrenme döngüsüdür. Aristo'ya göre insanın yaşamındaki nihai hedef kişinin en yüksek potansiyelini gerçekleştirmesi, ruhunun en iyi haline ulaşmasıdır. Buna giden yol ise erdemdir. Erdem, aşırılıklar arasında dengeyi bulmaktır. Cesaret, korkaklık ile delice atılganlık arasında, cömertlik, cimrilik ile savurganlık arasında yer alır. Ama erdem yalnızca bilmekle olmaz, alışkanlıkla kazanılır. İyi bir müzisyen sürekli çalışarak geliştiği gibi insan da erdemli davranışları tekrar ederek erdemli olur. Aristoteles doğayı sadece akılla değil, gözlemle de anlamaya çalışan ilk büyük filozoftur. Özellikle Midilli Adası'nda yüzlerce hayvan türünü incelemiş, onların anatomilerini, davranışlarını ve gelişimlerini kaydetmiştir. Hayvanları ilk kez sistemli bir şekilde sınıflandırmaya çalışmış, omurgalıları kanlı, omurgasızları kansız olarak ayırarak bütün bu çalışmaları Hayvanların Tarihi adlı eserinde toplamıştır. Biyolojideki en ünlü fikri ise amaçsallık, teleoloji anlayışıdır. Ona göre doğadaki her şeyin bir amacı vardır. Tohum ağaca dönüşmek, göz görmek için vardır. Bu düşünce yüzyıllarca hem Hristiyan hem de İslam dünyasında derin etkiler bırakmış bir düşüncedir. Aristoteles'in hem dini gelenekleri eleştirmesinin hem de biyolojinin temelini atmasının ortak nedeni dogmalardan çok akla ve gözleme güvenmesidir. Mitolojik açıklamaları reddederek doğayı doğal sebeplerle anlamaya çalışmış. Doğayı tanrıların iradesiyle değil, rasyonel bir çerçeveyle açıklayan ilk büyük filozof. Ancak Atina'da dinsizlik suçlamasıyla hakkında dava açılınca Sokrates gibi ölmeyi reddetmiş ve geriye çekilmiş.
Sanata bakış açısı ise insanın doğasında var olan bir ihtiyaç. Sanatın özünü taklit olarak tanımlıyor. Fakat bu sıradan bir kopya değil. Sanatçı doğayı ve insanı olduğu gibi değil de olması gerektiği gibi gösterir diyor. Böylece sanat evrensel olanı yakalayabilir. Üstelik sanat yalnızca eğlence değil, insanı eğiten, evreni anlamaya yardımcı olan ve ruhu arındıran bir faaliyettir. Aristo'nun çalışmaları mantık, fizik, biyoloji, metafizik, politika gibi neredeyse tüm bilgi alanlarını kapsar. Her alanda yaptığı gözlemler, sınıflandırmalar ve analizler kendisinden sonraki İslam ve Hristiyan dünyasının entelektüel temelini oluşturmuş. Aristoteles bize dünyaya bakmak, onu sorgulamak ve erdemli bir hayat kurmak için gerekli olan tüm araçları, mantığı, etiği ve bilimsel yöntemi vermiştir. Binlerce yıl sonra bile bize kullanacağımız bir miras bırakmış Aristoteles. Dünya anlaşılmak için vardır. İnsanın görevi ise onu bilmek, onun içinde erdemli bir yaşam sürmektir diyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.